Bondita, kapıyı aç. Oyun oynadığını biliyorum. Bondita, kapıyı hemen aç lütfen. Bondita, Bondita!
Patlayıcı yapmada kullanılan kağıt kıyafetlerin arasına karışmış. Biri görecek olursa Manorama ile ilgili her şey ortaya çıkar. Kağıtta onun ismi yazılıydı.
Roy Chaudhry malikanesinde ne işin var senin? Yaptığın işlerden sonra sana hayır duamızı sunduk. Niye hala gitmedin? Niye hala buradasın? Söyle bakalım.
Galiba çıkışı ararken kayboldum.
Sakın yalan söyleme. Sanki seni bir yerden tanıyor gibiyim. Ama nereden? Devrimciyi mi arıyorlar? Polise bu adamı ihbar eden kişiye 200 rupilik bir ödül verilecek. Hatırladım.
O kağıdı Bondita'dan almalıyım. Anirudh! Anirudh koş bak! Bak Bondita beni nasıl odaya kilitledi.
Hayır avukat bey, ben sadece... Avukat bey nereye gitti? Adam kaçtı.
Tam da kim olduğunu bulmak üzereydin. Aferin Bondita.
Bir şekilde Bondita'nın o kağıdı okumasını engellemem gerekiyor.
Yeni gelin niye gelmedi? Şimdiye aldığı şeyin etkisi artmış olmalıydı. Onu ortaya çıkarmanın şimdi tam zamanı.
Hey!
Anirudh! Anirudh! Anirudh!
Hey! Askerler, komutanı selamlayacak efendim. Selam, dur. Sağ, sol, sağ, sol, sağ.
Ha? Aha.
Selam, dur. Selam, dur. Sol, sağ, sol, sol, sağ, sol, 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 sağ, sol, sol, sol,
Bihari. Yapma dememe rağmen gittin, o içecekten getirdin koydun buraya.
Ha tanrım, hayır efendim. Bilakis ben uzak tutmaya çalış. Hiç dinlemediler efendim. Ben ne dediysem hiç.
Yoksa Manorama için yaptığım o içeceği Anirudh mu içti?
Onu avukat beyin odasına kapattım diye benim başımı belaya sokacak şimdi.
Bondita, dinle.
Nereye saklandı bu yeni gelin?
Bondita.
Anirudh!
sol, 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 sağ, sol, sol.
Anirudh! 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 Dikkat et oğlum! Anirudh lütfen! Anirudh!
Selam sana komutanım. Selam. Selam. Dur. Dur.
Anirudh! Beni dinle oğlum. Sen hiçbir taburda asker değildin ki. Sen Anirudh Roy Chaudhry'sin. Trilochan Roy Chaudhry'nin yeğeni. Anladın mı bunu? Hem evet ben de Batuk ve Somnat'ın amcasıyım. <laughs> İşte bu da Binoy senin baban. Sen benim kardeşimin oğlusun. Hem nereye gitti bu? Dur!
Ve daha bitmedi. Ve sen Bondita'nın kocasısın oğlum.
<laughs> Devam. Askerler. Komutanınızın söylediğini duyuyor musunuz? O diyor ki benim karım varmış. <laughs> Yalan, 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 yalan.
Dikkat!
Efendim selam dur.
Sana neden yalan söyleyeyim oğlum? Ha? Sadece bir değil ki. İki kadınla evlisin sen. İki kadınla.
Ne?
Tabii ilk eşinin adı Bondita. İkinci eşinin adıysa Manorama. Ne oldu?
<laughs> İki tane mi?
Evet, evet oğlum.
Hayır amca.
Evet.
Hayır amca.
Evet.
Hayır amca. Neden biliyor musun? Çünkü ben iki kere evlenmedim. <laughs> Çünkü diğer evliliğim kurmaca. Amca bu bir kurmacaydı ve sizi kandırdım. Hepsi bu. Çünkü kurmacaydı.
Gel buraya. Gel. Ne demek istiyorsun Anirudh? Hangi evlilik sahteydi? İlk yaptığın evlilik mi yoksa ikinci evliliğin mi?
İkinci o.
Söyle. İkinci olan.
Hayır. Hayır ilki.
İlk evliliğin mi?
İkinci evliliğim.
Anirudh.
İlk evliliğim miydi?
Anirudh yapma.
İkinci evliliğim. İkinci evliliğim.
<laughs> Anirudh.
İkinci evliliğim. İlk evliliğim sahteydi.
Gel buraya.
İkinci evliliğim sahteydi.
Sakin ol, sakin ol.
Hayır.
Dikkat!
Emredin.
Anirudh'u normal bir zamanda idare etmek bile çok zorken şimdilerde iyice saçmaladı. Ben ne yapacağım? Baksanıza şunun haline. Onu zapt etmek adeta imkansızlaştı artık.
Hey biri benim karımı çağırsın. Benim karım nerede benim karım?
Herkese bana o boyayı sürdüğünü söyleyeceğim.
Tamam, git söyle. Ama unutma. Benim adım Manorama.
Benim adım da Bondita. Bu yaptığının cezasını çekeceksin. Unutma bunu.
Yani diyorsun ki ben iki kez mi evlendim?
Evet.
Bu durumda hangisini çağırmam gerekiyor?
Bilmiyorum.
Birinciyi mi ikinciyi mi?
Bilmiyorum.
Gerçek mi sahte mi? Hangisini çağırmam gerekiyor?
Çağır işte Anirudh.
Gerçek eşim.
Çağırsana.
Gelin hadi, kocanız sizi çağırıyor.
Evet işte canım eşim geliyor. Gerçek eşim geliyor.
Bak gördün mü?
İlk eşim geliyor.
İki eşin de buraya geliyor. Hadi gelin. Gelin ve onunla kendiniz başa çıkın. Bondita, büyük gelinimiz ve yeni gelinimiz Manorama.
Manorama gayet iyi görünüyor ama.
Evet işte canım eşim geliyor. Gerçek eşim geliyor. Gerçek eşim. Gerçek eşim geliyor.
Anirudh'a ne olmuş? Aklı başında değil gibi davranıyor.
Evet asker. Geriye dön. Geriye dön. Sol. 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 Sol, sağ, sol.
Kendi kendine konuşmaya başladı.
Asker. Sol. Geriye dön. Asker gerçek eşine doğru ilerleyecek. Marş marş. Hadi ileriye marş. Ve durma. Ve marş.
Yüce Tanrım, lütfen avukat bey bana doğru gelsin. Çünkü başından beri ben varım ve her zaman ben olmalıyım.
Korkarım Anirudh'un aklı başında değil. Umarım evliliğimizin kurmaca olduğundan kimseye bahsetmez.
Anirudh neden herkesin önünde Manorama için gözde eşim deyip duruyor anlamadım.
Hop. Bondita Roy Chaudhry. Benim gözde eşim. Benim gerçek eşim. İnanıyorum ki o benim gerçek eşim.
<laughs> Amca, benim gözde eşim.
Evet. <laughs>
Gerçek eşim. Benim canım gözde eşim. Benim gözde eşim. Amca, işte benim gözde eşim Bondita Roy Choudhary.
Evet.
Gerçekten mi avukat bey?
Evet Bondita. Gerçekten. Neden biliyor musun? Çünkü o evlilik sadece
Avukat bey, bugün çok mutluyum. Gerçekten mutluyum.
Doğruları söylemekten onu nasıl alıkoyabilirim ki? Yoksa bütün planlar boşa gidecek.
Bugün dedin ki ben yeni gelinden daha iyiymişim. Yoksa hatırlamıyor musun?
ikiniz arasında kıyaslama var mı ki? Bu bir yarış mı? Bondita iyi bir eş olma konusunda 100 üzerinden tam 100 aldın. Tamı tamına 100. Kaç eder? 100 üzeri 100. Bondita burada birinci oldu. Ve şimdi de bir hediye hak etti. Hediye alacaksın.
Hediye mi?
Evet, hediye.
Hadi ver.
Hadi al. Ne oldu?
Anirudh, şimdi hediyenin sırası mı? Hadi gel, hadi eve gidelim.
Sırası tabii. Gözde eşime hediye vereceğim. Neden gerek olmasın ki? Ha? Sen daha yeni gelin olduğun için böyle diyorsun işte. Sırf bu yüzden istemiyorsun. Yani yeni gelin olduğun için. <laughs> Merak etme, sana da hediye alacağım. Yari!
Beyim.
Poli!
Buyurun.
Odama gidin ve hediyeleri getirin. Getirin hediyeleri. Hepsini getirin. İşte geldi. Hediye olarak Bondita'ya daktilo verilecek.
Öyle görünüyor ki avukat bey bana hediye olarak daktilo vereceği sözünü hatırlıyor.
Bihari, öyle tutulmaz o.
Evet. Peki nasıl tutacağım?
Düz tut şunu. Daktiloyu nasıl tutacağını bilmiyorsun. Tut bunu. Sakın oynama.
Tamam. Bu vereceğim İlk hediye olacak bu daktiloya. Sahip olacak kişi Manorama. <laughs> Bondita şimdi ne yaparsa yapsın, yaptığını onun aleyhine kullanabilirim. Ters psikoloji. Ters psikoloji kullanarak Bondita'nın öfkesini amacına ulaşması için yönlendireceğim. Şimdi Manorama'ya daktiloyu veriyorum. Alkış. Ve bu hediye de gözde eşim Bondita için. Son model bir düdüklü tencere. Verin hadi verin. Al, al. Al bakalım.
Bu da ne?
Bu bir düdüklü tencere. Bunu bir araç olarak düşünebilirsin. Kapağı olan bir araç. Aynı zamanda ötüyor. İçindeki yemek piştiği anda... Tam olarak yemek piştiğinde hemen... Hepsi bu. Düşünsene bu aralar mutfakla ne kadar haşır neşir olduğunu görebiliyorum. Bu yüzden bu inanılmaz hediyeyi senin için yurt dışından sipariş ettim. Çok güzel bir hediye değil mi? Seni mutlu eden şeyler mutfakta, ocakta ve etrafındakilerde. Bu seni geleceğine daha da yakınlaştıracak Bondita. İşte bu yüzden bunun için birçok plan ve beyin fırtınasından sonra karar verdim ki sana bu inanılmaz düdüklü tencereden almam gerekiyordu. Şimdi istediğin bir hediyeye sahip olduğuna göre git ve herkesi şaşırtacak şeyler yap. Selam, dur! Bondita Roy Chaudhry'nin ne kadar iyi bir eş olduğunu herkese gösterme zamanı.
Selam dur. Bondita Roy Choudhary'nin ne kadar bilgili bir gelin olduğunu göster. Selam dur. Bondita Roy Choudhary. Ne kadar iyi bir eş değil mi?
Bunun sayesinde çok becerikli bir ev hanımı olacaksın.
Selam dur. Bondita Roy Choudhary en gözde eştir kendisi. Hop! İşte buradaymış. Bu daktiloya ihtiyacın mı var ki senin? Bu senin ne işine yarayacak? İşine yaramaz. O halde bu düdüklü tencereyi al ve gidip hayatının tadını çıkar. Gül hadi.
Bu hediyeyle nasıl mutlu olabilirim? Yani nasıl olur da ben bu düdüklü tencereyi alırım da yeni gelin daktiloyu alır. Nasıl yaparsın? Nasıl mutlu olacağım? Bana söz vermiştin avukat bey. Eğer cümle kurmayı öğrenebilirsem bana hediye edecektin avukat bey. Bana verecektin o daktiloyu. Ama unuttun. Aynı senin ilk eşin olduğumu unuttuğun gibi.
Hayır, ben hiçbir şeyi unutmadım Bondita. Sen unuttun. Kendin iyi bir eş olmak istediğini unuttun. Kültürlü bir eş olmayı unuttun. Öyle değil mi amca? Gözde bir eş olmak istemiyor muydu? Söyler misin bana? Hadi söyle bana amca. Evet mi, hayır mı? Roy Choudhary ailesinin en sevilen gelini herkes için çay ve kahve hazırlamak istiyor. Amca senin için çay, Som ve Batuk için çikolatalı süt ve biricik kocası içinse kahve. Şimdi ise Bondita'nın düdüklü bir tenceresi var. Evin büyük gelini size ne isterseniz isteyin. Hepsini yapacak kapasitede sıcak yemekler, haşlanmış patates sütlaç. Bondita her şeyi pişirebilecek. Ne isterseniz isteyin Bondita onu pişirebilir artık, öyle değil mi? Gözde ev hanımı. Hadi söyle bana. Bunu yapabilirsin Bondita, değil mi? Evin gözde gelini sensin çünkü. Ve bu konuda yeteneklisin.
Daktilo senin neyine yemek pişirsen? <laughs>
Ama avukat bey, senin gibi ben de avukat olmak istiyorum. Daktilo benim çok işime yarayacaktı.
İşte ben de bunu duymak istiyordum. Böyle böyle seni amacına ulaştıracağım Bondita.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.